Biliyor musun sen onu?
Duayla olmay.
Sus, sus. Dinden çıkma. Ölülere rahmet, hastalara şifa. Hastalara şifa dileyeceksin. Kimden? Ondan. Yaradan'dan. Allah'tan. Hayır ve şer de Allah'tandır.
Ufacık çocuklar ölüverdiler abi. Kaç kadın çığlığı var kulaklarımda bir bilsen. Hepsi de Allah'tan yardım istediler. Kendi kanımızla yüzlerimizi yıkadılar. Neredeydi?
Sus! Sus! Sus, günaha girme. Beni de kendine günaha sokma. Şimdi gebertirim seni, sus. Sana ev verdik, iş verdik, aş verdik, yatacak yer verdik. Sen hala isyan ediyorsun, sus! Sus, şimdi gebertirim seni, sus! Sadece